Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuza göre ve dünkü altın fiyatlarına göre biraz da olsa tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığı görülüyor. Sizce altın fiyatlarındaki düşüş iyi mi kötü mü? Yorumlara fikirlerinizi yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2967 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2967 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın 4810 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4920 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Yarım altın 9651 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9839 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Tam altın 19.272 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.605 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Cumhuriyet altını 19.845 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.145 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Ata altın 19.944 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.114 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. 14 ayar bilezik 2455 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2186 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2870 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Ons ise 2615 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.